Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Kendini tanıtır mısın?
İyisin.
Kendini tanıtır mısın?
Tanıtırım.
İsminiz?
İsmim Mehmet Çakmak, İsmailoğlu, bin dokuz yüz yirmi altı doğumlu, Köseli Köyü.
Köseli Köyü. Ee, sağlık afiyettesin inşallah.
Evet.
Ha, ne güzel, ne güzel. Köyde duruyorsun.
Köyde duruyoruz, bir yere gitmiyoruz.
Nasıl, memnun musun?
Memnunum.
Ee, e, sizin emsallardan var mı?
Yok.
Yok. Ne oldu e, emsallarınız?
Ne olacak, hiç öyle kaldı.
Vefat ettiler.
Tabii.
Edenler var, yaşayanlar var.
Tabii.
Yaşayanlara Allah'tan uzun, sağlıklı ömür diliyoruz.
Hepsi. Hepsi. Hepsi.
Evet. Ee, ne de e, bir mesajınız var mı?
Mesela torunlara hepsini selam ederim, gözlerinden öpüyorum.
Evet.
Beş vakit namazda dua ederim.
Peki annem için bir şey der misin?
Annen için de selam ederim, gözlerinden öperim.
Oldu dayım. Allah razı olsun. Ben de senin ellerinden öpüyorum.
Sizin de Allah razı olsun.
Görüşmek üzere inşallah.